Normalde silinmesi lazım. Dur bakalım. Yok, ölçüleri silden sileceğiz. Ölçme çizgi numune yaparken çizgi ölçer. İki nokta mesafe en çok kullanacaklarımız çizgi, iki nokta mesafe, bir de çıta olan mesafe. Bu üçünü göstereceğim. Ötekileri önemli değil. Şunlar önemli değil. Onlara gerek yok. Tamam mı? Ölçme, çıta olan mesafe ve iki nokta mesafe. En çok kullanacağınız ölçüler bunlar. Çizgi ölçerken bu, serileme yaparken de serileme, ölçme, çizgi. Bu serili ölçer. 36, 38, 40, 42, 44 serili bir vaziyette. Seri olmadığı için hepsini 60 gösteriyor. Şimdi kalıbımızı yaptık. Burası benim arka ortam olacak. Şuraya bir tane yan dikiş yapacağım. Burası ön orta olacak. Burası da bel olacak. Tabi şurada bana yan ortaya yaptığımız zaman bir çizgi atacağım. Bu düz ipi beni rahatsız edeceği için şurada çizgi taşı ikonu olması lazım. Buraya attım mı çizgi taşıyı? Çizgi taşı ikonunu bul, at buraya, tamam mı?